Aşk kaç beden giyer?
Hop, yaşayacağız bir de üstüne.
Aşk kaç beden giyer?
Oğlum çocuk çok vuruyor.
Beden giyer.
<clears throat> Bu kadar. Neyse. How's going on YouTube?
Sen yanılmadan, korkmadan, korunmadan döktüğün o yaşsa da ah olmaz. Gerçeği ise duygunun aldanışlara aşk demek emek.
Çocuk yaklaşırsa ölecek. Aa! Aa! O fıçı yeseydi kafasına flash atacaktım.
Hisleri, yaşarsa sisleri burada der mi?
<clears throat> Aa, first strike'ın gitmemesi lazımdı.
Yalancı gözlere güm güm eder mi?
Mana için değil bu arada, can için basıyorum bunu. Minyonlara da random vuracağım. 2 level olmam lazım bundan önce.
Aşk kaç beden giyer, her bedeni sanan kaç tene o can değer.
Olamadım.
Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder.
Olsundu. Çocuğu ama keseceğiz birazdan ya, eminim.
Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan döktüğün o yaşsa da ah olmaz. Gerçeği ise duygunun aldanışlara kan.
As easy amk kolay. Ne diyorum ben ya? <laughs> Kafayı yemişim ben. Çocuk TP atacak. Portakal açmamız gerekiyor çünkü we don't want to die. Hop, first strike'e. Tek düşündüğüm şey şu kendini alıp alamayacağım. As easy kolay. <clears throat> Ignite oynadığımız için rahat bir base alamıyoruz. Az önce de Sheen param yok diye base atmadım bu arada. Yoksa base atıp gelebilirdim çok rahat bir şekilde. Ama ne yaptım? Sheen param yok diye base atmadım. Çünkü neden? Burada ölsem bile umurumda değil dostum. Az önce base atsam da zaten Sheen alamıyordum. Ah, neyse. 6'ya kadar base atmamayı planlıyorum bu arada. Eriklerim sayesinde hayatta kalabilirim. Mal gibi damage yemeye devam etmezsem tabi. Ha, minyon da alamıyorum. First strike, first strike. Oh. Ez. Cannon, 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 cannon. Ez. Kolay, easy. 6 olunca nasıl base atacağım? Wave'e direkt olarak ultimi koyacağım.
Kaç iskele gördüm, gemilerle geri döndüm bir sonrakine ömrüm yetmez, belki de ölürüm.
Ondan sonra da base.
Bu mu aşkın yeni sürümü, kalp yerden yere sürünür. Sen gel bu sefer.
Çocuk kafama flash atmayı deneyecek ve ben portakal yiyeceğim.
Kendime güvenim, tek dostum gölgelerim. Çek vur hadi ben de seni, tek kurşun bile yetecek.
Neyse. Buraya push'a yardım etmen lazım.
Sen öl bu sefer.
Etmedin mi? Tım.
Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan.
Burayı sana freezeletmem.
Olmaz aşk insansız, mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız, sen
Cannon'ı da aldım. Oh, oyun başından beri hiç cannon kaçırmadım. Oo, çok iyiyim. İlk item tabii ki de Trinity alacağız. Çünkü Sheen olan içinde tek AD item Trinity. Yani üçlü kuvvet. Bu yüzden artık AD oynuyorsak mecbur Trinity Force oynayacağız. Mecbur. Çünkü Sheen Gangplank'in hasarını nereden baksan iki katına falan çıkartıyor yani. Sadece early game için değil, late game'de de gerçekten çok fena değiştiriyor hasarını. Çünkü bizim Q'muz ve fıçılarımız düz atak etkilerinden alabiliyor. Daha doğrusu Q'muz düz atak etkilerini alıyor. Direkt olarak yansıtıyor. Hatta Red Buff'ın hasarını falan bile yansıtıyor. Fıçılarımız da Q'nun hasarını yansıttığından dolayı Q'larının ve fıçılarının Sheen'i aktif edebiliyoruz. Bu yüzden karakter Sheen'le çok güçlü oluyor. Hop, enayi. Sit, otur, ağla, kudur, zırla, çıldır. Hop, ah be. Unlucky. Bak şimdi çocuk buraya vurmaya gidecek ve hop gitmedi. Amık, Cannon. Ah. Adama vursam çok güzel bir hasar takası kazanmış olacaktım ama Cannon gidecekti o zaman. Kötü adam. Ah. Şey gibi oldum ya, Survivor'da bozok vardı bir zamanlar. Hop, enayi. <clears throat>
Mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmazsak eğer çabamı
Şu an bir plate daha alabilirim belki ama bu riske girmeye hiç gerek yok. Adam. Oo, bot lane'imizde bir bot var. Hop enayi. Ez. Ez. Amık. Kola i.
Artık zorluyor aşkından bıktım. Kalemi kırdım.
Kanın. No. Bizim botlarına ölmeye devam ediyor. Arkadaşlar olmayın tasıyacağım. Oğlum Sylas Pantheon adamlar 127. defa ölüyorlar. Ha siktir. Ananı sikeyim. Ha, wave alayım bari. Ölmedim. Arkadaşlar olmayın tasıyacağım dedikten sonra bu hiç yakışmadı Alper. Şu an bir kritik bir de ayakkabı aldık mı? Of ah Hadise ah Edit montaj yani. Çok güzel oldu şu anda. Harika oldu, mükemmel oldu. Şu an bu arada çok güçlüyüz. Bu adam böyle pat pat bam bam güm güm fıçı fıçı güm güm yapacağız yani direkt olarak. Hop amık. Amık. Sizin botan olmuş lan baba. I don't know dostum. I don't know. I don't know. First strike. Oh mis. Hop. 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 Enayi. Aa, visyon var. Ez. Enayi 5 oldu. Birazdan buna dive atacağım bu arada. Hop. Amık. Hop. Gel. Oyun uzadıktan sonra bu arada late'de tek başıma da taşıyabilirim bu oyunu ya. Hiç problem değil. Takımın isliği olmaz. Hop. Neyse enayi 5 gold'unu aldık. I have ult up. Fight.
Oraya bakmak yerine bu çocuğa all-in denesem. Oy, enayi ikili. Şimdi arkasına bir de buna dive attık. Yaklaş buraya, yaklaş. Fako. Fu, kameraya yaklaş. Buna yine de dive atacağım gerçeğini değiştirmiyor. Sağ dostum. Ez amk ez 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 ez. İşte turnuvada GP banlamasalar bu olacaktı. <laughs> Ama banladılar ve ikinci turdan elendik. Olsundu. 3200 gold'umuz var. Şu anda direkt olarak Navori almayacağım çünkü neden? Artık Navori'de AD yok. Ama ne yapacağım? Onun yerine Collector alacağım. Ve bam bam güm güm one shot. Sonra bir tane daha kritik alacağım. Sonra bunu satıp bir tane de hançer alacağım. Çünkü Navori'ye gitmemiz gerekiyor. Neden Navori'ye gitmemiz gerekiyor? Şimdi diyeceksiniz ki bu salak item artık ekstradan hasar vurmuyor. Ondan sonra AD'si yok. Sadece attack speed veriyor. Attack speed ne yapacaksın GP'ye? Sen fıçı fıçı bam bam güm güm pat pat yapmaya çalışıyorsun. Sen ne yapacaksın attack speed'i diyeceksiniz. Ben de size şöyle diyeceğim. Bunu almadığınız zaman fıçılar dönmüyor abi. Damage atabiliyorsun belki ama dönmüyor fıçılar. O yüzden major alman gerekiyor yine de. Bu yüzden Navori'yi almamız gerekiyor. Hasarımızdan biraz düşüyoruz ama yine okeyiz. Amık dur. Bir şey anlatıyorum. Ez. Bak bizim çocuğun kaçışı yok. O yüzden Navori'yi alıyoruz yani işte. Tamam yani. Ha, ama şu an artık hasar vurabilmek için Infinite Age almamız gerekiyor. Eğer crit oynuyorsak. AP için de bir mükemmel bir build senaryolarım var. Birkaç tane hatta. Onları da göstermek istiyorum. Ben direkt olarak buradan flash atıp çıkacağım ya. Çünkü üstümde shutdown falan da var. Aynen <laughs> kanka, yürürüm ben oraya. Ama şöyle bir avantajı oldu. Artık aldığımız itemlarda attack speed olduğundan dolayı zaten artık saldırı hızı çizmesi almamız mecburi olmuyor yani çoğu oyunda. Mesela bu oyuna saldırı hızı çizmesi güzel giderdi. Tanklara karşı çünkü daha fazla pasif patlatma, daha fazla pasif vurma, daha hızlı yapma kombolarını, double pasiftir vesaire. Güzel oluyordu. Artık böyle bir ihtiyacımız kalmadı. Kha'Zix de trolledi birazcık.
Oğlum karşı takım niye 5 kişi geziyor lan? Ben yanlışlıkla flex mi girdim farkında olmadan acaba? Ayakkabı olarak da bunu alacağım artık. Mecburi oldu bu şu anda bu Ionia. Niye mecburi oldu? Çünkü artık fıçılarımızı erken dolduran her şey bizim için mecburi. Her şey.
Ne tarafa dönersem döneyim yüzünü görüyorum hep her yerde sen.
Amık. Yok. Bizim eş bot bu arada. 86 CS'i var çocuğun da. Benim map'im niye bu kadar küçük ya?
Beni çılgına çeviren neydi? Dirensem ne olur?
Ben bu arada şu an neden map'i görmediğimi fark ettim. 61'de map'im benim. Hah. Böyle daha iyi. Şu an taptan tier 2'yi alacağız bir de. Ez yani. Çerez. Domates, patates kolay. Elon'da papayız. Double dürüm. O hesap yani. Şu an bize kolay kolay böyle atlayıp bam bam güm güm yapamaz kimse. Öyle bir şey yapmaya çalışanın cezasını keseriz. Şimdi sıradaki item'ımız ne olacak? Tabii ki de Infinity Edge. Infinity Edge'i aldıktan sonra şu anda 1v9 atacağız. Böyle bildiğimiz bizim takıma yazacağız ki benim takım gelin sizi de amık. Yazı yazacağım diye bizim çocuk ölmüş olabilir belki. Neyse. Unlucky diyelim. Unlucky. Unlucky. Hop ulti yardımı. Hadi lan kestiniz bunu da. Fuck run. Ayşe ne yapıyorsun Ayşe? Ayşe kaç Ayşe. Run. Bizim Ayşe orta seviye bottan daha kötü. Hop yaşayacağız bir de üstüne. Kesinlikle bal. Ananı sikeyim. Balsın. Ananı sikeyim. Top wave'ine bak. Bot wave'ine bak. Aa, aa confusion. Aa, bot wave ölüyor. Keşke top wave ölüyor. Keşke bota gitseydim ama bot wave de ölüyor. Oy. Yine wave var. Aha kill de var. Kill var. Lan nereye gittin amına koyayım? Hop hiçbir yere gitmedin. Lan nereye gittin? Ha! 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 Sakin. Çocuğa ne güzel fıçı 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 yapmıştık ya. Ya pardon, fıçı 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 fıçı. Aynen 5 tane. Ez, çerez, patates, domates, papayas yapıyorduk adama da olmadı.
Şimdi Infinity Edge paramız çıktı galiba. Aynen çıktı. Ama base atmayacağım, bir wave daha alacağım. Çünkü şu anda base atsam tempo kaybediyorum. Buradan bir şeyler yapabiliyorum şu anda. Aa, cannon gitti. Fuck. No, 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 no. No. Ananı sikeyim. Belki öler. Belki öler. Ölmedi. Amık. Aa, öldü. Ez sin. We go Nash. I go Nash. You go Nash. We do Nash. Bu çocuğa yardım ettik ve bu çocuğu yaşattık. Oy ez kolay ez çerez çer ez po pa Popeye ez. Kimse beni siklemiyor. Lan baron baron. Tam yazdıklarımı umursamıyorsunuz da. Lan Ayşe kim ulti attı? Lan. Öleceğim amına koyayım. 5 kişi bir adamı kovalıyorlar. 4 kişi. Niga. Hop ez. Çocuğu ben keserim. Hop. Buradan bir yanına kaçtık. Oğlum ez, çerez, kolay, patates, papayız, domates, patates, çörez. Çörek. Hop ultiyi bastık. Ananı sikeyim. Ama o çocuğu arkada çok fena vurdum. Aa, bunu öldürdüm yanlışlıkla. Planlıydı pardon, yanlışlıkla değil. Ignite otoyu boşuna bırakmadık dostum. Hepsi planlıydı. Kolay. Şu an AD'miz, CDR'ımız tavan yaptı. Neden son item olarak bunu aldım bunun yerine? Çünkü şu an CDR benim için böyle nimet, veli nimet. CDR severiz, Ability Haste severiz ve bu 25 veriyor. Oh yani harika. Çok güzel, very good, çok güzel. Aha bir enayi ikili daha. Kavga edelim lütfen. Kavga etmek istiyorum.
80 80 160, Allah neler yaratmış. Dünya dönmüş
Amık. Oğlum çocuğa fıçıyla vursam mı hasar ölecek direkt olarak. Çocuk Q'mu ölür. Ölmedi. Ölmedi. Son pişmanlık ne yarar?
Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Vladimir hop. Vladimir ne alaka amına koyayım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
80 80 160, Allah neler yaratmış. Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış. 80 80 160.